Bulunan Başbakan Erdoğan gündemi değerlendirdi. Gazeteciler Erdoğan'a ilk olarak Hakkari'deki son terör saldırısını sordu.
Allah rahmet etsin. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımızın ailelerine sabırlar temenni ediyorum. Şehitlerimizin ailelerine sabırlar temenni ediyorum.
Başbakan, terörü bitirme kararlılığında olduklarının bir kez daha altını çizdi.
Terörle mücadelede bir zamanlama, bir timing söz konusu değil. Bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Er veya geç bu işi başaracağız diyorum.
Başbakan, terör örgütüne silah bırakma çağrısı yaptı.
Yapılacak olan tek şey vardır. Teröristlerin silahlarını bırakmalarıdır. Ondan sonra farklı ülkelere mi giderler? Bu konuda bunlar buyursunlar gitsinler. Ama ülkemizde hiçbir zaman operasyonel bir sürekliliğe, yol haritasına biz müsaade edemeyiz, etmeyiz.
Erdoğan'a BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın iki taraflı silah bırakma önerisi de soruldu.
Bunu biz zaten ne zamandan beri söylüyoruz. Dediğimiz nedir? Teröristler silahı bıraktığı zaman zaten güvenlik güçleri operasyonlara meraklı değil. Operasyonu silahlı güçlerimiz, güvenlik güçlerimiz ne zaman yapar? Ancak bu tür sıkıntılar yaşandığı zaman yapar. Güvenlik güçlerimizin bu tür operasyonları yapmak görevidir, yapacaktır. Ama hiçbir zaman da operasyonun meraklısı değildir.
Başbakan, Demirtaş'ın çağrısına şartlı yaklaştı. Kimse bizimle terör üzerinden pazarlık yapmasın dedi.
Hiçbir zaman da terörü kimse bizimle pazarlık konusu etmesin. Biz terörü hiçbir zaman pazarlık konusu olarak da telakki etmedik. Bundan sonra da pazarlık konusu olarak düşünmeyiz. Burada samimiyseler, dürüstseler, iradelerinin terör örgütüne tesir etme imkanı varsa bu konuda adımlarını atarlar. Ama bunu bir pazarlık konusu bizimle asla yapmazlar.
Hakkari'deki terör saldırısından sonra Başbakanın Meksika ziyaretini iptal edip etmeyeceği merak ediliyordu. Cevap muhatabından geldi.
Bu tabii eğlence gezisi değil. Bu yani uluslararası başlığı olan önemli bir ziyaret, gezi.
Ve cezaevlerindeki yangınlar. Başbakan giderek yayılan cezaevi yangınlarının adını koydu. Yangınlar terör örgütünün eylemi diye konuştu.
Terörle bağlantılıdır. Onu da açıkça söyleyeyim.
Erdoğan, kapasite artırma noktasında da gerekenlerin yapılacağını söyledi.